Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte efsanevi arenaya çıkmaya çalışacağız. Efsanevi arenaya çıkmak için yeni bir deste oluşturdum. Bu desteği sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz önce sandıklarımızı açarak başlayalım. Evet, ücretsiz sandıklardan başlayalım. Tabi bu sandıklardan pek bir şey çıkmıyor zaten. Evet, korumalar geldi. Bir tane destansı, güzel. Evet, destemiz bu şekilde. Bu arada bu benim efsanevi arenaya ilk çıkışım değil. Üçüncü çıkışım olacak sanırım. Efsanevi arenaya ilk çıktığımda bir binici yıldırım destesi kullanmıştım. İkinci çıktığımda ise şöyle bir 3 silahşör destesi kullanmıştım. O zaman madencim yoktu tabii ki. Madenci yerine de başka bir kart kullanmıştım. Şimdi sizlere göstereceğim deste binici elit barbarlar destesi. Destemizde okçular, elit barbarlar, binici, iskelet ordusu, alev topu, tomruk, felaket kulesi ve buz golemi var. Bu kartların hepsi sizde vardır zaten. Eğer tomruğunuz yoksa da yerine çarpmayı kullanabilirsiniz. Evet, destemiz gayet basit bir deste. Sizlere savaş tekrarı izletmeyeceğim. Direkt canlı savaşlara geçelim. 2999 kupadayım. Umarım bu videoda efsanevi arenaya tekrardan çıkabiliriz. Evet, rakibimiz 10. seviye. Ben de daha yeni 10. seviyeye ulaştım. Evet, prensesi geliyor. Prensese karşı tomruğu kullanacağım. Evet, şöyle alev topunu kullanacağım. Güzel. Şöyle buz golemi. Ah. Büyücüyü görmedi kule. Ama indirdik. İskelet ordusunu kullanmak zorundayım. Ardından okçular. Ah, minyonların biri kuleye kilitlendi. Tamam, çok sorun değil. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle elit barbarları arkadan dağıtacağım. Bakalım buna karşı ne yapacak? Hangisini engelleyecek? Evet, sağdakine bir hamle yaptı. Soldakini yalnız bıraktı. Bu da büyük bir Bu da kötü bir hamle oldu. Onun için Tomruğu göndereceğim şu şekilde. Bir yandan da prenses geliyor. Bir yandan da iskelet ordusunu kullanmak zorundayım. Evet, prensesi aldılar. İskelet ordusuna karşı hiçbir şey kullanmadı rakip. Evet, iskeletler güzel bir hasar vermeyi başardı. Şöyle okçuları kullanalım. Şöyle buz golemini kullanayım. Evet, alev topunu kullanmama gerek var mı? Ah, keşke kullansaydım. Kullanmamakla büyük hata ettim. Neyse. Şuradan binicimizi gönderelim. Barbarları bırakacak. Alev topunu gönderelim. Alev topu kuleye vurdu. Güzel. Haydi binici. Bir vuruş daha, çok güzel. Felaket kulesini kullanalım tekrardan. Şöyle okçuları kullanacağım. Evet, şöyle tomruğu kullanacağım. Haydi okçular. Güzel, okçuları indirdi. İskelet ordusunu kullanayım. Biniciyi tekrar bırakırsak bu iş burada biter. Şöyle bir hamle yapacağım. Alev topunu kullanacağım. Ardından felaket kulesi ve maç bizde. Kaç saniye kaldı? 7 saniye kalmış. Şöyle bir hamle yapalım. Roketi var. Ah evet, süre yetmedi. Roketine iyi oyundu diyelim. Bol şans dileyelim. 28 kupa verdi ve efsanevi arenaya tekrardan çıkmayı başardık. 3027 kupaya ulaştık. Şöyle gümüş sandığımızı açalım. İsterseniz bir savaşa daha geçelim. Evet, rakibimiz 9. seviye. Bol şans dileyelim. Bu arada bu hesabıma hiç para yatırmadım. Hiç para yatırmadan efsanevi arenaya çıktım. Çarpmamız yok, bu büyük bir sıkıntı bizim için. Evet, kötü bir başlangıç yaptık. Sorun değil. Tomruğu kullanalım şu şekilde. Güzel. Tamamdır. Kötü bir başlangıç yaptık. Tomruğu goblinler için saklamamız gerekecek. Evet, elit barbarları arkadan bu şekilde göndermek çok mantıklı bir fikir olmayabilir. Rakibin destesi de fenaymış. Buz golemini kullanacağım şu şekilde, sonra iskelet ordusu. Evet.
Prensese karşı okçuları kullanacağım. Çünkü kendisi goblinleri gönderecek. Evet, okçuları kullanalım. Hadi okçular. Güzel. Okçulara karşı tomruğu kullanacak sanırım. Tamamdır. Kullanmadı. Biniciyi gönderirsek, evet, böyle bir şey olacağını biliyordum. Bizim elit barbarlarımız bu savaştan galip çıkması gerekiyor. Evet. Elit barbara karşı ne yapacak? Tomruğu kullandı. Hala bir vuruş daha vurabilir sanırım. Aa, vuramadı. Biniciyi tek başına göndermek zorundayım. Ne kullanacak? İskeletleri kullandı. Şu şekilde tomruğu kullanalım. Ah! Birazcık vurdular kuleye. İskelet ordusunu kullanalım. Evet, buz golemini bırakacağım arkadan. Ardından okçuları bırakacağım. Prensesi almaları için alamadılar. Şöyle yapalım. Rakip fena geliyor. Ah. Tamam, engelledik. Şöyle tomruğu da kullanalım tekrardan. Haydi iskeletleri koy. Çok güzel. Evet, iskeletler gitti. Alev topunu kullanmak zorunda kaldı. Haydi binici 81 can bıraktı. Tamam, o kule bizde, hiç sorun değil. Elit barbarları kullanalım. Ardından iskelet ordusu. Güzel. İyi oyundu diyelim. Çünkü maç bizde. Şöyle biniciyi de sağ taraftan gönderelim. Savunmak zorunda kalsın. Evet. Bol şans dileyelim. 3056 kupaya ulaştık. İsterseniz son bir savaşa daha geçelim. Umarım yenilmeyiz. Evet, rakibimiz 10. seviye. Elit barbarları bırakacağım arkadan. Kendisi de elit barbarları bıraktı. İskelet ordusunu kullanacağım. Evet, bizim barbarlar bu savaştan galip çıktı. Rakibin destesi de benimkine benziyor biraz. Şuraya felaket kulesini yerleştireceğim. Felaket kulesi biniciyi almalı. Evet. Biniciyi aldı. Bakalım kendisi benim atağıma nasıl bir karşılık verecek şimdi.
Şöyle bir hamle yapacağım. Alev topu güzel. Alev topunu da kullandık. Çarpma olsaydı felaket kulesini engelleyebilirdik. Ama yok. Rakibin çarpması var. Onun avantajı o. Evet, büyücü kuleye vuramadı. Elit barbarları arkadan göndereceğim. Evet, o da böyle bir hamle yaptı. Ardından okçuları göndereceğim. Şuraya buz golemi. Tamam, sorun değil. Şimdi şöyle bir atak yapacağım. İskelet ordusunu ve biniciyi kullanarak. Evet, rakip çarpmayı da geç kullandı. Bayağı bir hasar verdik rakibin kulesine. Şöyle alev topunu kullanalım. Evet, çok güzel. Elit barbarlarına da vurmuş olduk rakibin. Şuraya buz golemini kullanacağım. Sonra felaket kulesi. Binici gelecek mi? Geldi, güzel oldu. Okçuları kullanalım. Aa, büyücü bir vuruş vurdu. Çok sorun değil. Evet, felaket kulesini erkenden yerleştirdi. Şöyle bir hamle yapacağım. Ardından şuraya alev topunu göndereceğim. Büyücü yürümedi öne. Yürür diye düşünmüştüm. Evet, şu an biraz sıkıntıda olabiliriz. Bakalım kendisi ne yapacak? Elit barbarları gönderdi. Şöyle Tomruğu da kullanalım. Haydi. Güzel, bizim barbarlar güzel bir hamle yaptı. Büyücü. Tamam, büyücü de öldü. Buz golemini kullanalım tekrardan. Evet, şu an biz daha önde gözüküyoruz. Elit barbarları da göndereceğim arkadan. Şuraya bir alev topu, alev topu. Evet. Alev topu da başarılı oldu. Ah, 445 canı kaldı. Şöyle bir hamle yapalım. Ardından Tomruğu da kullanacağım. Evet, rakip panik yaptı. Alev topunu kullanalım.
Evet, elit barbarlara karşı elit barbarlar. 7 saniye kaldı. Şuraya iskelet ordusunu bırakacağım. Alev topunu gönderdi. 2 saniye kaldı. Tomruk kuleye ulaşsa bu maç bizim olabilirdi. Ama bravo diyelim rakibe. Rakibin destesi sanırım benimkiyle aynıydı. Bakalım, sadece büyücü farklı. Evet, bende iskelet ordusu varken kendisinde büyücü varmış. Bende tomruk varken kendisinde çarpma varmış. Evet, 2 zafer, bir beraberlik aldık bu desteğiyle. Desteği son kez göstereyim. Destemiz gayet iyi iş yapıyor gördüğünüz gibi. Evet, efsanevi arenadayız. Bu arada klanımıza hala katılmadıysanız klanımıza hepinizi bekleriz. Evet, 1800 kupa ve üzeri hepinizi klanımıza bekliyoruz deyip videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir Clash Royale videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.